Merhabalar sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni hafta Aralık'ın ilk haftası 1-7 Aralık haftasında konular, gündemler hayatınızın etrafında bakalım ne şekilde dönecek ve hangi konular gündeminiz olacak. Bir dolunay var İkizler Burcu'nda, bakalım o dolunay hangi konulara ışık tutacak ya da tamamlanmaları hayatınıza getiriyor olacak. Detaylarıyla şimdi videoda görüyor olacaksınız. Odaklanmayı, uyumlanmayı lütfen unutmayınız. Aramıza yeni katılan sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, sizler de hoş geldiniz. İyi ki de geldiniz, iyi ki de tanıştık. Kanalımdaki videoları haftada 2 defa Güneş, yükselen Ay burcunuza göre izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Vermiş olduğum güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında benim rehberliğimde nasıl bir yolculuğa çıktığınızı kanalımdaki videoları haftalar içerisinde izledikçe daha iyi anlıyor olacaksınız. Soru cevapla birlikte hem sezgilerimin hem de kartlarımın da yönlendirmeleriyle yapmanız gereken ya da dikkat etmeniz gereken ne varsa bunu da size detaylarıyla aktarıyor olacağım. Bakalım geçelim yine haftaya. Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar 1-7 Aralık haftasında neler yaşayacaksın? Hangi konular gündemine geliyor, oturuyor olacak? Enerjiler etrafında nasıl dönüp dolaşacak? Sevgili Oğlakların bakalım. Evet. Hangi konular gündem? Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklara bakalım. Hangi konu gündem olacak hayatınızda? Evet. Aralık'ın ilk haftası. Evet sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar. Ne diyor bakalım yeni hafta size? Hayatınızla ilgili. Güzel şeyler söylüyor. Çok güzel şeyler söylüyor. Evet sevgili Oğlaklar. Pazartesi günü Jüpiter'in büyütücü enerjileri ve almanız gereken kararlar gündemde olurken hayatınızda şansınızın yaver gittiği, sınavın varsa o gün sınavının güzel geçtiği, hayatınla ilgili bir döngüyle ilgili çok güzel gelişmelerin yaşayacağın, hayatın sana verdireceği bir karar neticesinde kaderinin başka bir evrilme şansını da elde edeceğin bir pazartesi günü. Jüpiter'in büyütme enerjileri çok fazla olduğundan kariyerde, işte, aşkta ve ailede büyümeye yönelik durumların hayatınıza geleceği, evrak konularının da gündemine düşmesi bekleniyor ki o gün bu evraklar senin açından belki de hayatını yeniden doğuşunu ilgilendiren evraklar olacak. Ya başvuru evrakları ya banka evrakları Bir şekilde belki de bir yerlere sunduğun başvurular varsa onlarla ilgili sonuçlar gelir. Bir mahkemen varsa mahkemeyle ilgili senin tarafına olumlu sonuçlar gelebilir. Eksik bulunan bir evrağın tamamlanması ile ilgili şans tekrar gündemine gelebilir. Burada sınavlarında kolay geçeceği. Çünkü sen bu sınava daha önce girmişsin ya da bu sınavın sorularının cevapları sana teslim edilmiş. İşte bu yüzden de şansın zirvesi oluyor senin adına pazartesi günü. Zümrüt anka kuşu gibi küllerinde aynı yerden değil ama kendi versiyonunun farklı bir şeklini artık yaratma şansını da hayat sana hediye ediyor olacak. Burada pozitifte kalıp da şansları iyi değerlendirirsen katmerli katmerli olacağı bir gün olacak senin adına ve kendinle de ilgili, hayatınla da ilgili, kaderini değiştirecek konuyla da ilgili bir karar yapacaksın. Böyle kafanda muhakeme dönecek, tasarlayacaksın ve bir karara da varacaksın. Kendi kaderini aslında kendinin de değiştirdiği şansı hayat sana pazartesi günü veriyor olacak. Salı gününe geldiğimizde işte bu şansı değerlendiriyorsun ve diyorsun ki kendimle ilgili. Şimdi öncelikli olarak eğitim hayatıyla ilgilenenleriniz varsa yeni bir üniversiteye kayıt yaptırmayla ilgili olarak da bir artık sayfanın açılışı hayatınıza gelebilir ve bununla da ilgili hayat size yeni bir fırsat sunabilir. Daha böyle başlayacağın eğitim kurumu gösterişli bir eğitim kurumu olabilir ya da sen orada bayağı bir gösteriş yapabilirsin gibi görünüyor. Hayatında şu anda almış olduğun bir eğitim varsa bu eğitimin başarıyla tamamlanması ya da sana göstereceği hayatın başarısı şansıyla burada bir evreyi tamamlayacağın, daha böyle sanki uluslararası açılacaksın, böyle daha dünyaya açılacaksın ya da farklı kültürlerden, dünya kültürlerinden kişilerle ilgili bağlantıların olabilir. Eğitim anlamında işte farklı kültürlerin olduğu bir eğitim biriminin içerisinde yer alıyorsan, okuyorsan da ya da oradan da bir tamamlanma, başarı hayatına gelebilir ama sen orada havalı görüntü sergileyeceksin ve kendinden emin olacaksın görünüyor. O gün için duygularınız çok yükselecek. Bu duygularınızın yükselişi ise kendi hayatınızın yeni başlangıç seviyesindeki hevesinizden kaynaklanıyor olacak. Hayat diyor ki artık şimdi tertemiz bir sayfa açma imkanı sundum sana. Bakalım sen nasıl yazacaksın, bu sayfaları ne şekilde dolduracaksın? Boğa, akrep, aslan ve kova temaları o gün yerleşirken aslında bir sabitlerin kırılma ya da yeni sayfaların tam da açıldığı noktayı da hayatına getiriyor olacak ve burada kontrol sende olacak görünüyor. Daha böyle kendinizde, auranızla, üst bedeninizle ilgili bir çalışma yapmakla ilgili yeni bir başlatma yapmak olabilir. Mesela işte Kasları, omuz kasları, kol kasları, biraz göğüs kasları ile ilgili çalışmalara yönelmek isteyebilirler. Bazılarınız ise daha gösterişli konumda olmak için o gün kendinde bir yenilik yapıp da aksesuarlar satın alıp da o aksesuarlarla daha farklı görüntü ya da daha havalı görüntü vermek isteyebilirler. O gün için kendini ödüllendireceğin yeni sayfanın açılışının aslında hayatındaki döngüsü. Yani yeni bir eğitime başlamak, yeni okula başlamak, yeni kariyere başlamak, hayatınıza yeniden baştan başlama şansını elde ettiğin için bile orada sen kendini bir nebze de olsa o gün bir ödüllendirme, işte bir yemeğe çıkalım ya da uzun zamandır almak istediğim bir şey vardı kendime onu alayım dediğin gün olacak senin adına. Salı gününden sonra çarşamba gününe geldiğimizde sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, aşk hayatınız üzerinden net bir karar vereceksiniz o gün. Soru işaretleri varsa zihninde ilişki yaşayışıyla ilgili olarak ya da o kişiyle ilgili olarak senin orada artık netlik istediğin bir zaman olacak ve sen o gün artık bazı şeylerin netliğe kavuşmasını isteyeceksin. Ani bir karar vereceksin ve zihnini temize çekeceksin, özgür olacaksın. Birilerine açılabilirsiniz, birileri de size açılabilir. Bakın burada şans kısmetin kapıyı çaldığı ve hayatınızdaki soru işaretlerine dair hangi alanlar varsa, aşk olur, iş olur, kısmet olur, şans olur ya da bir şekilde soru işaretleri olan kafanızda dönüp dolan bazı durumlar varsa bunların netleştiği gün olacak çarşamba günü. Çok şanslı bir gün, kısmetli bir gün ve sizden de bir şeylerin isteneceği bir gün olacak. Burada ya karar vermeniz istenebilir ya da bu şansı görüp değerlendirirsen karşılığında işte senden de belki de işte duygularını açman istenebilir ya da bir konuda net karar vermen de istenebilir gibi görünüyor. Ama görünen o ki şans ve kısmetlerin kapıyı çaldığı ve netlik günü olacak adına. Artık soru işaretleri yok. Bitti gitti. Çarşamba günü her şey netliğe kavuşuyor. Perşembe gününe geldiğimizde işte hadi kutlayalım mı? Neyi kutlayalım? İyi ki tanışmışız biz. İyi ki karşılaşmışız biz. İşte aşkın içerisine düşmek. Ya bir arkadaş ortamında bir ortak arkadaşınla ilgili birisi seninle tanışma eylemine girebilir. Arkadaşın seni biriyle tanıştırabilir. Ya da bir şekilde uzun zamandır emek verdiğin, çaba sarf ettiğin bir konu vardır. Şimdi bununla ilgili çok güzel bir gelişme yaşarsın ve dersin bugünü kutlayalım. Hadi bugün dışarı çıkalım ve bugünü kutlayalım dersin. İşte bu kutlama güzel heyecanlar getirecek görünüyor. Aşk kutlaması olacak, emek kutlaması olacak, hayatın hasatını yaptığın gün diyebiliriz. Çaba gösterdiğin konular üzerinden. 3 gün ve bir hafta aralığında da bu enerjiler hayatında devam ediyor olacak ayrıca. Ve Perşembe günü Hayatında eski aşkların da olsa ama en çok eski tanıdıklarının da faydasını görme durumunu da yaşıyor olacaksın ki o sana belki de ya birini tanıştırır ya da iyi bir iş fırsatı sunar. O da senin için tam bir fırsatlar deryası olur ve sen de onun içerisine dalarsın. O gün de yine şanslı, kısmetli, aşklı, sohbetli, neşe, bolluk, zenginliğin olduğu bir gün olacak senin hayatın adına. Cuma gününe geldiğimizde biraz başak enerjileri olacak gökyüzünde. Diyecek ki uğraşman gereken bazı detaylar var hayatında. Gözden kaçırılan bir nokta varsa ya da belki de tamamlanması gereken bir arşiv belge de olabilir ki bununla uğraşacaksın ki bir mücadeleye başlayacaksın görünüyor. Bir konuda mücadeleye başlaman için gerekli olan evrak neyse bunu temin etmenle ilgili bir konu olup o gün detaylarla uğraşabilirsin. Çok cesur enerjiler içinde olacaksın. 1,5 ay uğraşacağın, üzerinde eğileceğin, karar verip de iradeli şekilde mücadeleye devam edeceğin hayatındaki aslında savaş da değil de bu. Bir şekilde girişimde bulunuyorsun olacaksın sen. Ama bunun için de o gün detaylarla da uğraşıyor olacaksın. Bu detaylar gereksinimle ilgili olacak ki bekarların evlenmeyle ilgili mücadeleleri varsa, bu kararı vermekle ilgili ise içinde içsel bir sorgulama yapacaksın ve mücadele etmek istediğin bir ilişki varsa bununla ilgili karar verebilirsin. Bazılarınızın okul evrakları ile ilgili konu gündem olabilir ve sen bunu bulmaya çabalayabilirsin. Bir de kendinle ilgili o gün bir başlangıç yapacaksın. Yaptığın başlangıç da kendi içinde ruhuna iyi gelen ve aslında tamamlanmasını istediğin konuyla ilgili olacak. Çünkü sen kendi yolunu açma amaçlı bir cesaret göstergesiyle cesur bir atılım yapacaksın ve 1,5 ayda bunun etkileri devam edecek hayatında. Cumartesi gününe geldik. Çok güzel. Cumartesi günü sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, İkizler Burcu'ndaki dolunayın enerjilerini aşktan yana, mutlu haberlerden yana, sevgiden yana, tatlı iletişimden yana görüyor olacaksınız. Şimdi yakın bağlar kurduğunuz kişilerden, aileye yakın olsa da size yakın olsa da mutlu haberler alacaksınız. Bunun etkileri önce böyle 10 gün sonra ayın 21'ine kadar devam eden güzellikleri yansıtıyor olacak. O gün sen kendi hayatında kalbinde kimse yoksa görünen o ki bir kişiyle tanışacaksın. İkizler Burcu bir kişisi olabilir bazılarınız açısından. Ya da bir şekilde İkizler Burcu teması olduğuna göre ki Dolunay doğru olduğuna göre Onun etkisiyle biriyle tanışabilirsin. Sanal ortamdan biriyle tanışabilirsin. O gün aşk dolu bir gün olacak. Uzun vadeli aşkların ve evlilik kararlarının, ciddi ilişkilerin başladığı gün olabilir. Bir şekilde hayal ettiğin, ben bu insanla evlenirim, yuva kurarım dediğin durumlar ve konuşmalar ve çözülmeler hayata geliyor olacak. O gün cumartesi günü enerji çalışmaya başlayıp da bir kişiyle tanışıyorsanız 10 gün içerisinde onunla çok yakın bağlar kurabilirsiniz. Sanki ben onu seni tanıyormuşum gibi düşünmeye başlayabilirsiniz. Sonra da ayın 21'li sürecinde de siz bir imzaya doğru gidebilirsiniz. Bir de hayat size cumartesi günü şunu getirecek. Daha yakın bağlar kurduğunuz topluluk içerisine girmek. Hani bir gruba, cemiyete mensup olmak gibi diyelim ki, bir yerle bağ kurmak diyelim ki, uzun vadeli temellerin atışını da hayatınıza getiriyor olacak. Çocukları olanların eğitimlerinin anlaşmalarının yapıldığı ya da o kararın alındığı gün olup da ayın 10'u 10 gün sonrası ve 21'ine kadar olan süreçte de bu eğitim camiasıyla ya da okulla anlaşmaların, kontratların, sözleşmelerin hayata geldiği durum olacak, akacak ve çözülemeyen aşkla ilgili konuların varsa, bir türlü uzlaşamıyorsanız da o gün bilin ki uzlaşılan bir gün ve ileri vadeli temellerin de atıldığı bir gün olup evlilik kararlarının alındığı bir gün olabilir. İkizler Burcu birini tanıyorsan İkizler Burcu bir kişinin de uzun vadeli ilişkisiyle ilgili aldığı bir kararı o gün duyabilirsin ya da bir şekilde İkizler Burcu birinin evliliğiyle ilgili bir konuda gündemine oturabilir. Anlaşma, sözleşme, aşk, uzun vadeli bağlılıklar, birliktelikler, bir yere temel salma ya da bir şekilde yerleşmek hedeflediğin bir yer varsa orasıyla ilgili planların aktif olduğu bir gün olurken sana çok aile gibi yakın, ailene de yakın, hatta ailen gibi olan ve ailen olan kişiler dahil olmak üzere mutlu haberleri aldığın gün olacak cumartesi. Pazar gününe geldiğimizde pazar günü gerçekten hayat size gerçek konforlu davranacak, rahat davranacak, şifa, sevgi, şefkat, affedilme oranı yüksek bir gün. O günde zaten içinizde kimseye karşı affedemediğiniz duygular varsa affedin gitsin. Çünkü yolunuz açılacak affederseniz. Yani hazmedemeyip de karnın şişiyorsa hazımsızlıktan bana bunu nasıl yapar diyerekten ya da birinin gelmesini bekledin, yazmasını bekledin, aramasını bekledin, affet gitsin. Affet gitsin. Yolun açılacak böylelikle pazar günü. Bu arada beklenen haber işte geliyor olacak böylelikle. Şimdi pazar günü Bir yere gidişiniz söz konusu olabilir. Pazar günü bir girişimde bulunacaksın. Başlatacaksın. Bir ayrı başka bir girişim bu. Bunun da etkisi 3 hafta sürüyor olacak hayatında pazar günü. Şimdi o gün ilişki yaşayanlar hamilelik riski olabilir. Ani hamileliklerin riskinin olduğu bir ilişki pazar günü yaşanabilir. Buna dikkat edin. Ama çocuk istiyorsanız, planlıyorsanız da tabii ki bununla ilgili çocuk planlaması yapıyorsan ne ala, o gün için, pazar günü için çok müsait görünüyor ve ondan sonraki zaten 3 hafta içinde de kontrollere gidiyor olacaksın. Bu arada anne eli değmiş gibi bir gün olacak. Yani o gün sevgiyle, şefkatle, huzurla, böyle neşeyle sarıp sarmalanırken ilişkiler açısından da eril dişil ilişkilerinin tam dengelendiği, hayatın size kral ve kraliçe gibi davrandığı, konforunuzun, rahatınızın yerinde olduğu bir gün olacak. Bazılarınız bir yerlerden hamilelik ve gebelik haberleri de alabilirsiniz. Ama hayatınızın sancılı sürecinin bitişine son 3 hafta belki de kalmış olabilir bazılarınız. Ama pazar günü çok rahat. Koruyucu melekler etrafınızda görünüyor. Rahat ve konfor içerisinde. Pazar akşamına geldiğimizde terazi etkileri olacak. Bu da seninle ilgili ya da etrafındaki kişilerle de ilgili olabilir ama terazi burcu biriyle iletişime geçebilirsin bir. İkincisi avukatlık, konsolosluk, vize, statü konuları ile ilgili beklenen bir haberin, açıklamanın da gelmesi söz konusu bu arada. Senin öyle bir durumun varsa mesela vize ile ilgili bir haber gelebilir ya da bir şekilde avukatlık okumak istiyorsundur. Hukuk fakültesiyle ilgili iletişim içerisindesin. Böyle bir iletişim gelebilir ya da bir avukatla bağlantı içerisindesindir. Avukattan mesaj gelebilir sana. Ya da pazar akşamında ilahi adalet tecelli eder hayatında. Hakkını nereden alamadıysan, hak hukukunu nerede yasal yöntemlerle aranıyorsa da oradan da hakkın hukukun sana teslim edildiği mesajlar tarafına gelebilir, iletişimler olabilir görünüyor. Daha böyle kanunların, vergilerin açıklamalarının yapıldığı, kanunlarda belki de yapılan değişikliklerin de haberlere yansıdığı bir akşam olabilir pazar akşamında. Ve sanatsal organizasyonlarla ilgili mesajlar alabilirsin. İşte sinemaya gidelim mi? Şurada konser var gidelim mi? Gibi iletişimler de doğabilir. Organizasyonlar, sinema, eğlence. Tam eğlence de değil de bu sanki bir konsere gitmek, tiyatroya ya da sinemaya gitmek gibi eylemler de içerisinde, isteği içerisinde bulunup da birileriyle bu yönden haberleşeceksiniz gibi. Ama konsolosluk ve vizelerle ilgili olarak da bir konu manşetlere düşebilir. Evet sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar. Bu hafta kendinize çok yüklenmeyin. Bedeninize çok yüklenmeyin. Yani manevi anlamda da kendinize çok yüklenmeyin. Çünkü burada kendinize yüklenebileceğiniz görünüyor. Hele hele son 10 ayda kendinize çok yüklendiyseniz, kendinizle de bu yönde de hani sağlığınızla pek ilgilenmediyseniz Bu anlamda biraz böyle hani sırt ağrıları, bel ağrıları bunları çekebilirsiniz. Buna dikkat edelim. Bir. İkincisi, ufak aksilikler yaşayabilirsiniz. Bir yere giderken işte ayağınızın tökezlemesi olabilir, elinizi bir yere çarpmak olabilir. Geçici ufak aksilikler, geçici yani aksilikler yaşanabilir. Bir de beklenmeyen bir olay olabilir. Bu beklenmeyen olay da mesela ilişkilerde beklenmeyeni yaşamak gibi. Bir tarafın size çok yüklenmesi gibi olabilir. Ya da bir şey size çok yüklenebilir. Burada kendinizi biraz daha sağlığınızla ilgilenseniz iyi olur. Ya da birileri çok yüklenebilir size. Manevi anlamda yüklenmesine fırsat vermeyin. Bana bunu yapmaz dediğiniz bir insan da bir şey yapabilir. O yüzden siz her zaman olduğu gibi böyle kendi içinizde yalnızlığınızla ve kendinizi kuvvetlenerek yola devam ederseniz iyi olacaktır. Beklenmeyen şeyler olabilir ama bu beklenmeyen şeyler illaki çok büyük şeyler olacak anlamını taşımıyor. Yeter ki siz sağlığınıza iyi bakın ve kendinize yüklenmeyin bu hafta. Birileri size çünkü yüklenebilir görünüyor. Bir ilişki mahvolma durumu bazılarınız açısından gündeme gelebilir. Ya da son 10 ayda belki de ilişkiler pek yolunda gitmedi. Bak bakalım neler olacak. Evet. Başka hangi enerjiler var? Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklara 1-7 Aralık haftasında başka neler yaşayacaklar? Evet. Evet. Şimdi görünen o ki hem ayın 9'unda, Aralık'ın 9'unda hayatında başlatacağım bir yenilik olacak. Hayal ettiğin neyse ileri seviyeye gideceksin artık. Bekleme yapmıyorsun sen. Beklemeyeceğim diyorsun. Gideceğim, başvuracağım, gerçekleştireceğim. Ben bu girişimde bulunacağım diyorsun. Yani riskli kumarı oynamak dahi olsa hayatında bu girişimde bulunacaksın. Hayalinin peşinden gidiyor olacaksın. Bunu ya 9 gün içerisinde yaparsınız ya da ayın 9'unda zaten bunu başlatıyor olursunuz. Ve hayatınızda da bununla ilgili olgu da 1,5 ay devam ediyor olacak. Başka hangi enerjiler var? Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklara. Bakalım. 1-7 Aralık haftasında başka hangi enerjiler var? Evet. İkili ilişkilerinizde aman onun sesi işte duyulmasın, onunla konuştuğumdan onun haberi olmasın ya da onunla konuştuğumu duyarsa o bana küser. İşte bir onun dengesini sağlayayım, bir bunun dengesini sağlayayım diye ikili ilişkilerinizi dengede tutmaya çalıştığınız bir hafta olacak. Sanki iki kişinin arasını yapar gibi de duruyor olacaksınız. Bir taraftan da kendi hayatınızın da dengesini kurmaya çalışacaksınız ama daha çok sanki iki kişi arasında mekik dokuyacakmışsınız gibi görünüyor. Durumları idare edeceksiniz. Köprü olacaksınız yani. Başka hangi enerjiler var? Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklara.
Aralığın ilk haftasında. Evet sevgili oğlaklar. Teklif bekliyorsan teklif geliyor. Haber bekliyorsan haber geliyor. Mutlu haber bekliyorsan mutlu haber de geliyor tarafına. İletişim var. Evet, başka hangi enerjiler var? 1-7 Aralık haftasında sevgili oğlak, yükselen oğlak, ay burcu oğlaklara. Bakalım başka ne varmış? Evet, hissediyorum bunun çıkacağını biliyorum zaten. Bir kırılma yaşayacaksınız bazı konularda. Dönüştürülmesi gereken bazı durumlar. Kiminizin statü dönüşümleri olur. Öğrencilikten, işte normal öğrencilikten üniversiteye geçiş statü durumu olur. Hayat bir dönüşüme götürecek artık çünkü sen koza değiştireceksin. Bazılarınızın üniversite tahsili biter, kariyere geçiş olur. Bekarlıktan evliliğe geçiş olur. Evlilikten ayrılık olur ama bir şekilde hayatınla ilgili olarak seni zorlayan noktayı keşfedebilirsin bu hafta ve zorlandığın noktadan da hayat sana değiş diyecek orada. Bir şey gitmiyorsa değiştir. Ya da bir bitiş gerçekleşecek, yeni bir başlangıç olacak ya da sevgili oğlaklar, hani bu hafta kendinizle ilgili karanlık yönlerinizi ve aydınlık yönlerinizi düşünün. Karanlığa teslim olmayın, aydınlık yönü seçmeye çalışın hayatınız içerisinde. Yeniden kendinizin doğuşu gerçekleşecek görünüyor. Bu arada bu yeniden doğuş kolay olmayabilir sizin hayatınızda ama görünen o ki hayatınızın içerisinde 13 günlük ya ayın 13'üne kadar ya da bir şekilde ayın 13'ünde diyebiliriz ki bir dönüşüm yaşama durumu yaşatabilir hayat size. Bu anlamda kendi karanlığınıza teslim olmanız iyi ki oğlaklar gecenin bir vakti geldiğinde kara kara düşüncelere dalıp da böyle kendi içinizde o içsel dünyanızda karamsarlığa bazen düşebiliyorsunuz. Ona teslim olmayınız lütfen, aydınlık tarafta kalınız siz. O yüzden de bu hafta yine aydınlığı seçerseniz iyi olacaktır. Bir dönüşüm var kapınızda. Bu da sizin değişeceğinizi, içsel karanlık dünyanıza teslim olmamanız gerektiğini hatırlatıyor. Bunu baştan söyleyeyim. Şimdi bir de belki birilerinin vefat haberlerini alma gibi bir durumlarınız ya da sağlık problemi yaşanan birileri varsa da bunlarla ilgili sağlık zorlanması ile ilgili durumlarda haber alınabilir görünüyor. Peki 1-7 Aralık haftasında sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar ne yapmalı? Bakalım ya da neye dikkat etmelisin? Evet.
Halının altına süpürme artık bazı şeyleri. Vakti saati gelmiş, hayatının temizlik vakti. Gitmesi gereken gitmeli, gelmesi gereken gelmeli. Tam da tekerleme gibi oldu değil mi? Yani hayatınıza temizlik zamanı gelmiş bir şekilde. Hayatınızda artık yepyeni sayfaların açılması için bu haftaki dolunayla da birlikte temizlik vakti görünüyor sizin açınızdan. Hem yaşam alanlarınız hem kendi özel hayatınız tam temizlik zamanında. Bir şeyleri artık ötelemenin vakti değil, temizliğe ulaşmanın zamanı. Kendinizle ilgili olarak, kariyerinizle ilgili olarak, size fazlalık yapan konular olarak, kişiler olarak artık neyi öngörüyorsanız siz orada yaşıyorsanız da kendi hayatınızda onu temizleme vakti gelmiş bu hafta. Her zaman diyoruz ki, ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları haftada 2 defa güneş yükselen ay burcunuza göre izlemeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, o güzel beğeni yorumlarınızı kanalıma bırakmayı, kanalımı burcunu bildiğiniz arkadaşlarınızla da paylaşmayı, ne kadar çok kişiyle paylaşırsak o kadar iyi biliyorsunuz ki YouTube'da hype özelliği önünüze çıktığında destek için göndermeyi lütfen unutmayınız. Bu anlamda desteklerini esirgemeyen herkese yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Ve ne diyoruz? Ezberledik. Yeni gelenler de ezberleyecekler. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle. Namaste.